Sevgili dostlarım merhabalar. Yeni halka arz olan E-Data'dan önemli bir gelişme. Sizlere onun hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, E-Data Teknolojisi pay alımında bulundu. Toplamda kaç bin lot veya da ne kadarlık bir alım oldu, kaç TL'den aldı. Onun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar, bu geri alımlar dün de videosunu yapmıştık. İzleyenler için zaten onlar biliyorlar. Şirket için olumlu bir haberdir arkadaşlar. Hisse senedi için olumlu bir haberdir. Kamuyu aydınlatma platformunda yapılan açıklamada E-Data 10.62 ile 11.20 TL fiyatla alım işlemine kamu paylarının toplam nominal tutarı 203.000 TL'lik arkadaşlar alım yapmış durumda. Açıklamanın detayları da şu şekilde: 13.07.2021 ile 27.07.2021 tarihinde E-Data Teknoloji Pazarlama AŞ paylarıyla ilgili olarak 10.62 ile 11.20 TL fiyat aralığından 203.000 TL toplam nominal tutarlı alış işlemi ve 0 TL'lik satış işlemi tarafımızca gerçekleşmiştir diye arkadaşlar bu şekilde bir paylaşımda bulundular. Ve bu işlemle birlikte E-Data Teknoloji Pazarlama AŞ sermayesindeki payların oy hakkı 27.07.2021 tarihi itibariyle %5.44 sınırına ulaşmış, aşmış, hatta altına düşmüştür diye bir açıklamada bulundu vatandaşlar. Arkadaşlar, başarılı olduğunu söylemek mümkün. Şurada tabloda da şunları göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl bir işlem yapılmış. Alım işlemine konu olan payların nominal tutarı, satım işlemine konu olan zaten yok arkadaşlar. İşlemin net nominal tutarı şu an burada görüyorsunuz. Sahip olunan payların gün başı nominal tutarı, sahip olunan payların gün sonu nominal tutarı, sahip olunan payların gün başı bakiyelerinin sermayesi oranı arkadaşlar, sahip olunan oy haklarının gün başı bakiyenin oy hakları, sahip olunan payların gün sonu bakiyelerinin sermaye oranı ve sahip olunan oy haklarının gün sonu bakiyesi olarak da arkadaşlar bu şekilde de bir tablo paylaşmışlar. E-Data için hayırlı uğurlu olsun. Elinde olunan arkadaşlar için hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın, şu konuya tekrardan da değinmek istiyorum. Küçük halka arz olmuş hisse senetleri şayet bizlerdeyse, küçük yatırımcılardaysa bu durumda yapmamız gereken şey malımıza sahip çıkmaktır. Başka bunun hiçbir açıklaması yok.
Şayet bizler malımıza sahip çıkarsak arkadaşlar hisseyi bir şekilde geri götürürler, uçururlar, kaçırırlar, bir şeyler yaparlar. Yapmakta zorundadırlar ve sizden bu hisseyi alabilmek için mümkün mertebe oyundan oyuna girerler. Düşüremezlerse çıkarırlar. Yani çoğu vatandaş da ne yapar? Kar cebe yakışır mantığıyla hareket edip hisseden çıkar. O hisseyi de istedikleri yere kadar da sürebilirler arkadaşlar. Bu şekilde elimizde bulunan mallarımıza özellikle küçük halka arz olmuş veya da piyasada az bulunan halka arz olmuş lotlar arkadaşlar elimizde mümkün olduğunca tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bir açıklama gereksinimi duydum. Arkadaşlar elinde e-data bulunan arkadaşlar da hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden tekrardan da söylemiş olalım. Allah'a emanet olunuz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.